Erzincan altın madeni faciası tüm detaylarıyla hadislerde bildirilmiş. Fırat'ın altından bir dağdan altın çıkması. Bu hususta Ebu Hüreyre'den şöyle nakledilmiştir. Fırat'ın altından bir dağ kopup akıncaya kadar kıyamet kopmaz. Bunu gören insanlar birbirlerine yönelecekler. Bu hadisede dokuz kişi toprak altında kalacak. Açıklamalar. bir. Fırat'ın altından. Fırat Nehri'nin yakınından, Fırat Nehri'nin alt, başlangıç kısmından. Bilindiği gibi, Fırat Nehri İliç'teki altın madeninin bulunduğu Erzincan il sınırları içinden doğmaktadır. Altın madeni Fırat Nehri'ne sadece üç yüz metre mesafededir. iki. Bir dağ kopup akıncaya kadar. Hadiste mucizevi bir şekilde kopma, akma ifadeleri kullanılmış, dağın bir parçasının sıvı gibi kopup akacağı anlatılmıştır. Erzincan'daki faciada da dağdan bir parça koparak adeta sıvı şeklinde hareket edip akmıştır. üç. Bunu gören insanlar birbirlerine yönelecekler. Olaydan sonra galeyan olacağı, olayla ilgili suçluların aranacağı, ailelerin öfke içinde olayın sorumlularını arayacağı, olayın medyada yoğun gündem olacağı, gözaltı ve tutuklamaların olacağı haber verilmektedir. dört. Bu hadisede dokuz kişi toprak altında kalacak. Hadiste, altın madenindeki dağın çöküp akması sonucunda dokuz kişinin toprak altında kalacağı çok net bir şekilde haber verilmiştir. Önemli not. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri, bu altın madeni hadisi gibi, içinde teşbihli, benzetmeli ifadelerin bulunduğu bazı ahir zaman hadislerinin anlaşılabilmesi ile ilgili şu önemli açıklamayı yapmıştır. Ahir zamanda vuku'a gelecek hadisata, meydana gelecek olaylara dair hadislerin bir kısmı, müteşabihat-ı Kur'aniye, Kur'an'ın üstü kapalı, teşbihli, benzetmeli ifadeleri gibi derin manaları var. Muhkemat, açık hüküm ayetleri gibi tefsir edilmez ve herkes bilemez. Belki tefsir yerinde tevil ederler, olayın gerçekleşmesi üzerine açıklarlar. Ve onların tevilini ancak Allah bilir ve ilimde rasi olanlar sırrıyla, vukuundan, meydana gelmesinden sonra tevilleri anlaşılır ve murat ne olduğu, ne kastedildiği bilinir ki ilimde rasih, güçlü, derinlik sahibi olanlar, ona inandık, hepsi Rabbimizin katındandır, deyip o gizli hakikatleri izhar ederler, gün yüzüne çıkarırlar.